Sanat yönetmeni, ressam ve akademisyen Mustafa Ziya Ülkenciler'in 80'lerden günümüze dek film setlerinde çektiği fotoğrafların yanı sıra özgün fotoğraf üretimlerinin de yer aldığı sergi, 11 Aralık 21 Ocak tarihleri arasında Nazım Hikmet Kültür Merkezi'nde görülebilir. Serginin açılışı 11 Aralık Cumartesi saat 18'de yapılacak.
Ey insanoğlu, niçin eğilirsin?
Gülcan Altan, aşkın ve özgürlüğün şarkılarıyla 18 Aralık Cumartesi günü saat 21'de Beyoğlu Ses Tiyatrosu'nda dinleyicileriyle buluşuyor.
Boyun eğme dayan, boyun eğme dire.
Altan'ın repertuarında esin kaynağını mitolojiden alan şarkılar ve Anadolu halkları şarkılarının yanında daha önce yayınladığı albümlerindeki parçalar da yer alıyor.
Niçin ezdirirsin kendini her güce, her şiddete?
Anadolu'nun çok sesliliğini dünyaya duyurmak amacıyla bir araya gelen Anadolu Nefesli Beşlisi, bu sefer Tangoloji isimli projeleriyle 12 Aralık akşamı İstanbul'da sahne alacak. Tango kültürünün doğuşundan bugüne gelişimine ışık tutan konserde Anadolu Nefesli Beşlisi ile aynı sahneyi paylaşan bandoneon sanatçısı Tolga Salman'ın yanı sıra dans ve opera sanatçıları da tangonun 100 yılı aşkın tarihsel evriminin hikayesini şarkılar ve danslarla destekleyecek. Tiyatro Mahal'in Güle Güle Parga tiyatro oyunu 13 Aralık'ta İzmir Nazım Hikmet Konak Halk Sahnesinde.
Anan atmıştır seni. Bize kuş dili öğretildi, bize kuş dili öğretildi, bize kuş dili öğretildi.
Kamer Yıldız Okun kaleme aldığı Erkan Kocaman'ın rejisiyle İkinci Dünya Savaşı'nın ortasında Parga kentinden İzmir kentine sandalla göç etmek zorunda bırakılan insanlardan Alto ve Dalya'nın Parga ismini verdikleri günümüzün sokak insanının yaralarının, hiçbir zaman hiçbir yere ait olmayan yaşamının, hiç bilmediği köklerini arayışının, ömür boyu boğulmasından kalan aklı yarım dünyayı farklı algılayışının hikayesi anlatılıyor.
Herkes ayağına sağlık.
Müze Evliyagil koleksiyonundan seçilen eserlerden oluşturulan İzleyen Yüzler sergisi, Abidin Dino, Bedri Baykam, Burhan Doğançay, Ergin İnan, Feyhaman Duran, Gülsün Kara Mustafa, Hayati Misman, İbrahim Balaban, Semiha Berksoy, Yüksel Arslan'ın da bulunduğu 38 sanatçının üretimlerine yer veriyor. Sanatçıların hayatlarından köşe taşı niteliğindeki anekdotlar ve belgelerin de eşlik ettiği sergi, Müze Evliyagil koleksiyonuna 1950'lerden itibaren günümüze kadar dahil edilmiş sanatçılar ve eserleri arasından portre sanatına odaklanıyor. Sergi 31 Aralık'a kadar Ankara İncek'te bulunan Müze Evliyagil'de görülebilir. Antalya Devlet Opera ve Balesi 14 ve 18 Aralık'ta Shakespeare'in aynı adlı eserinden hareketle Tchaikovsky'nin bestelediği ve müzik düzenlemesi Tolga Taviş'e ait olan libretto ve koreografisi ise Volkan Ersoy ve Armağan Davran tarafından hazırlanan Romeo ve Juliet Balesi'ni sahneleyecek. Libretto'nun ele alınışı, müzikal düzenlemesi ve koreografisindeki anlatımıyla klasik bir forma sahip eserde, Verona'nın birbirine amansız düşman olan iki ünlü ailesinin çocukları Romeo ile Juliet'in birbirlerine aşık olmaları sonrasında gelişen acı ve mutsuzluk dolu olayları anlatılıyor.
Daya başını yorgun dizime, adımlarının sesini dinle.
Oyun Sandalı ekibinin 32 yıllık yaşamı inançların, geleneklerin, sistemin kadınları içine aldığı cendereye isyanla gece, Fars şiirine vurduğu damganın yanı sıra sanatın neredeyse her dalında iz bırakan İranlı kadın, şair Furruh Feruzad'ın hayatından ve şiirlerinden yola çıkılarak oyunlaştırdığı Furruh Feruzad, tiyatro severlerle buluşmaya devam ediyor.
Sen uçmayı anımsa. Kuş ölümlüdür.
Harun Güzeloğlu'nun yönettiği, Derya Günaydın'ın oynadığı oyun 14 Aralık'ta İBB Cem Karaca Kültür Merkezi'nde sahne alacak.
Arkas koleksiyonundan derlenen resim, heykel, dekoratif sanatlar ve tekstil sanatı gibi sanatın farklı alanlarından seçilen, Türkiye ve yurt dışından önemli sanatçıların özgün bakış açılarını bir araya getiren Doğa, Bahçeler, Düşler sergisi, Arkas Sanat Merkezi'nde 30 Ocak'a kadar İzmirli sanatseverlerin ziyaretine açık olacak. Sanat, doğa, bahçe ve insan arasındaki ilişkiyi 16. yüzyıldan 20. yüzyıla uzanan dönemde üretilmiş çeşitli eserleri bir araya getiren sergi, aynı zamanda insanın doğanın bir parçası olduğunu ve ancak doğayla var olabileceğini hatırlatma amacı taşıyor. Sergide Alfred Sisley, Maurice de Vlaminck, Maurice Denis ve John William Godward, John Atkinson Grimshaw, Alfred de Bianchi gibi Avrupa resim sanatının önemli temsilcilerinin ve Jean-Baptiste Corpeaux, Albert Ernest Carrier Belleuse gibi 19. yüzyılın önemli heykeltıraşlarının eserlerinin yanı sıra Hoca Ali Rıza, İsmail Hakkı, Nazmi Ziya Güran ve Sami Yetik gibi önemli Türk ressamların peyzaj konulu eserleri yer alıyor. 17 Aralık'ta İzmir Devlet Senfoni Orkestrası, flüt virtüözü Şefika Kutluyer'in solo olarak eşlik edeceği bir konser düzenliyor. Şef Nesrin Bayramoğulları'nın yöneteceği dinletinin programında Bach, Schubert, Astor Piazzolla'nın da besteleri yer alıyor. Ahmet Adnan Saygun Sanat Merkezi'nde düzenlenen konserde 8 eser seslendirilecek.
Sen Esirliğim ve hürriyetimsin.
Nazım Hikmet'in Piraye'ye 1932'den 1951'e kadar cezaevlerinden yazdığı mektuplarından yola çıkarak oyunlaştırılan, yönetmenliğini ve oyunculuğunu Murat Çıdamlı'nın üstlendiği Piraye, Ankaralı izleyicilerle buluşuyor.
Ayrılacak. Yani sen elmayı seviyorsun diye.
Nazım Hikmet'in Piraye'ye bu dönemde yazdığı mektup ve şiirler Nazım'ın cezaevi yaşantısını, sevinçlerini, umutlarını, sevdasını ve direnme gücünü yansıttığı kadar yazıldığı yılların dünyasına ve yaşantısına da ışık tutuyor. Dramaturjisi Eylül Kuzgunbay, müzikleri Kerem Memişoğlu, ışık tasarımı Yüksel Aymaz tarafından üstlenilen oyun 16 Aralık Perşembe günü Yılmaz Güney sahnesinde izlenebilir. Arter koleksiyonundan oluşturulan küratörlüğünü Mehmet Fereli'nin yaptığı Dinleyen Gözler İçin sergisi, çoğu müzikle güçlü bir bağ kuran 23 yapıta yer veriliyor. John Cage'in müzikte olduğu kadar tüm sanatsal üretiminde sessizlik, belirsizlik ve rastlantısallığı bir arada kullanan deneysel yaklaşımını ve Fluxus sanatçılarını referans alan sergide, ziyaretçiler galeri alanına hakim olan sessizliğin içinde yapıtlardan yükselen sesleri keşfetmeye ve hayal etmeye davet ediliyor. Beyoğlu'nda yer alan Arter'de 2 Ocak'a kadar açık kalacak sergi, Perşembe günleri ücretsiz olarak ziyaret edilebilir.
Bir sinestezi acaba yaratabilir miyim düşüncesiyle bu müzik.
Çukurova Devlet Senfoni Orkestrası'nın Can Okan şefliğinde Bartók'un Viola Konçertosu ve Çaykovski'nin Fındık Kıran Bale Süitinden seçmeler seslendirileceği konserin solisti Viola'da Artemis Sis Balkız olacak. Konser 17 Aralık Cuma günü saat 20'de Adana Büyükşehir Belediyesi Konser Salonu'nda düzenlenecek.